Yalnız gelmiş Haşmet Bey.
Yanına alabileceği kaç adamı kaldı ki?
Fazla küçümsemiyor musun?
Asıl o beni küçümsedi. Artık karşısında eski Fuat'ın olmadığını öğrenmesi lazım.
Senin derdin ne Fuat? Daha yeni burada onuruna davet vermedik mi Haşmet Bey'in?
Kusura bakma. Habersiz geldin. Bekletmemek için böyle çıktım.
Gusül abdestimi aldın Fuat.
Hayırdır abi? Sıkmaya mı geldin?
Sıkmaya gelsem haberini Rıfkı'dan değil, Azrail'den alırdın.
Aman dikkat. Azrail seni unutmuş, adını anıp da çağırma. Hatırlamasın.
Bugün yaptığın terbiyesizlikle dostluğumuz bitti. Geriye hukuk kaldı. Sabri'yi sağ salim teslim etmezsen o da biter, husumet başlar. Azrail'in benim hasımlarını unuttuğu görülmemiştir. Sen iyi bilirsin.
Seni değil de Sabri'yi almışsam eğer, geçmişin, dostluğumuzun, hukukun hatırına. Ama gene de sana olan hürmetimden Sabri'nin cezasını ben kesmeyeceğim. Konuşturduktan sonra ihanetinin cezasını ellerinle vermen için ayaklarının önüne atacağım.
Fuat, Sabri sağ salim döndükten sonra cezasını keseceğim ihanet senin ihanetin olacak.